O zaman e, Nusret Bey şey yapalım, sarı güzel yapalım mı acaba? Yoksa e, o da güzel. E, Şavşat'a özgü gerçekten de e, sağ olsunlar Fatma Hanım bunu yazdı. Fatma Biber bizim Veliköylü e, arkadaşımız. Müzisyen e, gerçekten güzel söz yazdı. Onu okumak istiyorum. Sarı güzel yapalım.
E hadi bakalım, neyse bir dinleyelim. Biz anlamıyoruz sarı güzel ama.
Tirpani attım talima, düştüm çayırın yoluna. Tirpani attım talima, çıktım çayırın yoluna. Bir güzelle karşılaştım, ben zar şavşetin balina. Bir güzelle karşılaştım, ben zar macehel balina. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Meriyan'ın yollarında kokoş kokoş yürü güzel. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Veli köyün yollarında kokoş kokoş yürü güzel. Boyu bosli, sarı saçlı, hem sarıdır hem dameçli. Boyu bosli, sarı saçlı, hem sarıdır hem dameçli. Gözüm gözüne ilişti, bir öp çektim içli içli. Gözüm gözüne ilişti, bir öp çektim içli içli. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Şu şavşatın yollarında kokoş kokoş yürü güzel. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Şu Artvin'in yollarında kokoş kokoş yürü güzel.
Galati takmış koluna, çıkmış çayırın yoluna. Galati takmış koluna, çıkmış çayırın yoluna. Sanki Allah tek yaratmış, bakma sağına soluna. Sanki Allah tek yaratmış, bakma sağına soluna. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Ahaldaba yollarında kokoş kokoş yürü güzel. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Şu şavşatın yollarında kokoş kokoş yürü güzel. Sarı güzel, sarı güzel, güzellerin piri güzel. Ahaldaba yollarında kokoş kokoş yürü güzel.
Şimdi sayın seyirciler, ben sanatçılarımızdan iki ortak sanatçımız, yani iki sanatçımızdan ortak bir türkü istiyorum. Mehmet Bey çalsın, iki ortak türküyle programımızı bitirmek istiyorum. İnanıyorum bu Şavşat'ın güzelliklerini sizin evlerinize, iş yerlerinize getirdik. Dünyanın her yerindeki Şavşatlılara ve Artvinlere buradan gerçekten güzel bir dakikalı günler, saatler yaşatacağımızı düşünerek iki sanatçımız hangi türkü ortak söylerler?
Yamadan gel yamadan.
Tamam. Ben o zaman Mehmet Bey şöyle dur. Az gel. Sen de gel şuraya. Evet. Hadi bakalım.
Yamadan gel yamadan, aman aman, yollar çamur olmadan yar yar. Yollar çamur olmadan yar yar.
Egil egil öpeyim aman aman, al yanaklar solmadan yar yar, al yanaklar solmadan yar yar.
Bizim yaylanın yolu aman aman, gedar boş gelir doli yar yar. Gedar boş gelir doli yar yar.
Andır kalsın külekler aman aman, kırıldı yarın kolu yar yar, kırıldı yarın kolu yar yar.
Geçeyim mi?
Şimdi. <clears throat> Hargago yani gittim sular kurumuş idi. Hargago yani gittim sular kurumuş idi.
Gavur oğlunun kızı bembeyaz giymiş idi. Gavur oğlunun kızı bembeyaz giymiş idi.
Yaşa! Yaylanın çimenine atı bağladım atı. Yaylanın çimenine atı bağladım atı. Sarıl da gir koynuma sen benim idin zaten.
Sarıl da gir koynuma sen benim idin zaten.
Pelodun ortasında çıktı kuru budaklar. Pelodun ortasında çıktı kuru budaklar.
Alışmış da durmuyor sani öpen dudaklar. Alışmış da durmuyor sani öpen dudaklar.
Ohoy! Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Atamızdan yadigar bizde atabarı var. Atamızdan yadigar bizde atabarı var.
Ata barıdır barı, bahçede gördüm yeri. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yeri. Seslendim ses vermedi, oy ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı.